Oyundaki Food ve Gold hilesini göstereceğim. Buyurun bakalım neler oluyor, izleyelim. Hile sitemize gidiyoruz ilk etapta. O açılıncaya kadar. Evet, reklamı geç diyoruz. Bizde burada istenen nedir? Facebook ID ve sesyon kodunu istiyor. Facebook ID'miz her zamanki gibi oyunumuzun altında arkadaşlar. Onu kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz. Sesyon kodumuzu alacağız. Geçerli çerçeve diyoruz. Çerçeve kaynağını göster. <clears throat> CTRL-F yapıyoruz. Açılan kutucuğa sesyon yazıyoruz. Sağ ok tuşuyla ileri alıyoruz. Buradaki sesyon kodumuzu kopyalıyoruz. Hile sitemizdeki yerine yapıştırıyoruz. Evet, altındaki tuşa tıklıyoruz. Evet, benim gold'um gördüğünüz gibi bu kadar. Food'um bu kadar. Şimdi Get Food'a tıklıyoruz. Food'umuz artacak arkadaşlar. Bakın yükseldi hemen. Şimdi Get Gold'a tıklıyoruz arkadaşlar. Gold'umuz artacak buradaki. Bir daha tıklayalım. Evet. Bir daha tıklıyoruz.
Fod alalım biraz. Altınım yeterince var benim. Şöyle yenileyelim bir. Get food diyelim. Evet, 131.56 oldu. Bir daha tıklayalım foda. 136.56 oldu. Bu şekilde fodlarınızı çoğaltabilirsiniz. 141.56 oldu. Gold. Benim gold'um çok olduğu için pek gold ihtiyacı hissetmiyorum. En çok gerekli olan <clears throat> fod arkadaşlar. Fod yapalım. Evet, reklama girdi site. Bakalım oyunumuzu bir yenileyelim. Gördüğünüz gibi eski kayıtlı fodum bu, altınım bu. Yenileyelim. Şu kaynak sayfamızı da kapatalım. Evet arkadaşlar, oyunumuzu yeniledik. Şöyle bir bakalım. Gördüğünüz gibi kodumuz çoğalmış. Gold'umuz çoğalmış. Daha ne olsun ki? Bu tür hileleri biliyorsunuz. Birkaç gün içinde aktif oluyor. 3-4 gün içinde kapanıyor hemen. Bilginiz olsun. Bence hemen yapın. Fotsuz ve goldsuz kalmayın. Hepinize keyifli oyunlar. Kolay gelsin.